Şimdi endoskopi, esasında endoskopi bir üst kimlik gibi söyleyebiliriz. Yani gastroskopi, kolonoskopi, bronkoskopi, sistoskopi, bunların hepsi endoskopidir. Endo iç demektir. Yani skopi de görüntü demektir. Yani bir şeyin iç görüntüsüne biz endoskopi diyoruz. Bizi ilgilendiren gastrocerrahi, gastroenteroloji cerrahisini ilgilendiren en önemli endoskopik girişimler bir tanesi gastroskopi, bir tanesi de kolonoskopidir. Gastroskopi genellikle özefago-gastroduodenoskopi olarak geçmektedir. Yani genellikle son yıllarda bu çok gelişmiştir ve eskiden daha rigid, sert borularla bu işlemler yapılmaktaydı. Fakat günümüzde flexible, kauçuktan daha rahat aletlerle bu iç inceleme yapılmakta ve aynı zamanda da anestezi altında bu hastaların hiçbir şey hissetmeden bu girişimi yapılması sağlanmaktadır. Üst endoskopi dediğimiz gastroskopide ağızdan sokulan bir endoskopik aletle yemek borusu, mide ve duodenum dediğimiz 12 parmak bağırsağındaki bütün iç katın iltihapları, kanserleri, polipleri, yabancı cisimleri hepsi görülür. Son derece faydalı bir tetkiktir. Erken tanı açısından önemlidir. Işıklı bir görüntüyle bütün iç kısımlar gözükür ve burada olası bir ülser, kanser, tümör, iltihap veya polip görülür. Bunlara müdahale yapılır. Bunlardan biyopsi alınır. Bu nedenle son derece önemlidir.